Ya mesele bebek değilse mesele eski defterler, kapanmayan yaralar olabilir mi acaba?
Şevket.
Sen doydun galiba.
<laughs> Kibar doktorumuz abisini nazikçe sofradan kaldırıyor. <laughs>
Ömer lütfen, lütfen.
Ömer bırak. Bırak.
Ya bakın kadehimi kaldıracağım. Hadi artık söyleyin ya, neden oldu? Zamanında Gülru için gözyaşları içinde Gülfem'i terk ettin, sonra neden evlendin diye soruyorum ben sana.
Şevket!
Ya anne dur bir dakika, en en heyecanlı yerinde kesiyorsun. Bir dakika dur ya. Neydi o? Hmm. Ha, iç güveysi. İç güvey. Koskoca doktor oğlun iç güveysi gitmiş. Ha neden? Belki de eski sevgilisine daha yakın olabilmek için olabilir mi?
Ömer, Ömer bırak bizi. Kalkalım bence. Ömer, lütfen.
Derdin ne Şevket? Burada da konuşsana. Yazık sana be. Yazık.
Cahide Hanım. Gülfem, öyle mahcubum ki. Nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum. Çok utanıyorum.
Cahideciğim senin bir hatan yok ki. Belli ki Şevket içkiyi biraz fazla kaçırmış.
Onu asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim. Ona öyle bir şey yapacağım ki. Öyle bir şey yapacağım ki. Görecek.
Tamam anne, tamam. Hadi Gülfem gidiyoruz.
Yok hayır gitmeyin. Bari birlikte bir kahve içelim, yoksa bu utancı asla unutamam.
Utanmak neyi çözüyor anne? Sen de artık utanmaktan vazgeçip lütfen yüzleş onlarla. Şevket'in utanmaya ya da cezaya ihtiyacı yok. Onun yardıma ihtiyacı var. Bu evde yaşayan herkesin, Taner'in, Mebrure'nin, senin, herkesin yardıma ihtiyacı var. Lütfen artık gerçeklerle yüzleş. Hadi Gülfem. Gidiyoruz.
Cahideciğim, utanacak bir şey yok. Ama belli ki çözülmesi gereken bazı şeyler var. Hadi canım, yarın konuşuruz. İyi geceler Mebrure.
Seni asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim.
Böyle bir saygısızlığa uğramana sebep olduğum için gerçekten çok üzgünüm Gülfem.
Şevket'in söylediklerini hiç üstüme alınmadım ki. Hem boş atıp dolu tutmadı. Söylediklerinde çok da haksız sayılmaz. Bak, biz birbirimizle çok açık olduk. Aşk evliliği yapmadığımızın ikimiz de farkındayız.
Biliyorum Gülfem. Ama Şevket'in ima ettiği bu iğrenç şeyler için evlenmedim ben seninle, biliyorsun.
Biliyorum. Gülru'ya yakın olmak için evlenmedin. Gülru'ya yakın olup onun canını yakmak için evlendin. İkimiz de aynı şeyi istedik Ömer. Aynı hedef için evlendik. O halde bunları bile bile Şevket'in sözlerinden bu kadar rahatsız olmanın bir anlamı yok. Değil mi?